Daha fazla hayal gücüne nasıl yatırım yaparım? Çünkü hayal gücü öyle bir şey ki işte beklenmedik sürprizler hep oradan çıkıyor. Sen hayal gücünü çalıştırdığın zaman mesela bir senaryo yazıyorsun ya da bir sanat eseri ortaya koyuyorsun. Onu işte algoritmaların yapması çok zor. Neden? Çünkü insana dokunan duygularını içine katabileceğin şeyler yapıyorsun ya. Sadece senin yapabileceğin mesela şeyler var. Sadece dünyaya senin verebileceğin eserler var. Neden? Çünkü senin duygularınla, kişisel geçmişinle yoğurarak, yıllarca biriktirdiğin deneyimleri harmanlayarak ve daha güzel bir noktaya taşıyarak umulmadık işte senaryolarla yeni bir eser ortaya koyuyorsun mesela. Bunu hakikaten bir şey yapamaz. Yani algoritma, bilgisayar yapamaz. Yani bunu sadece sen yapabilirsin. Ve aslında dünyanın da senden beklediği böyle şey. Yeni dönem. Yani bir eser bırakma. Ve sadece senin dünyaya verebileceğin ne var? Biraz bunu sorgulamamız gerekiyor. Ve mesela bir kitap yazman seni inanılmaz anti-fragile yapıyor. Neden? Yani dayanıklı yapıyor. Neden? Şimdi mesela sağlık durumun diyelim sen çok satan bir kitap yazdın ya da bir eser bıraktın. Sağlık durumun birden kötüye gitti. İşe gidemeyeceksin artık. Tamam belli. İşini kaybettin ya da. Halbuki senin kitabın satmaya devam edecek yani. Hatta böyle şey durumda bile kitaplar satmaya devam ediyor. Mesela etik bir skandal yaşıyor adamın biri. Atılıyor ofisten mesela. İşte işini kaybediyor, eşini kaybediyor, her şeyi kaybediyor mesela. Ama <laughs> adam kitap yazmış, tutturmuş da kitabı. Mesela kitabı çok satmaya devam eder. Hatta daha fazla satıyor yani. Hani burada enteresan bir dinamik var. Yani dolayısıyla sen kitabını yayınladığın anda o senin olmaktan çıkıyor aslında. Dünyayla buluştu ya artık. Oradaki dinamikleri artık sen kontrol edemiyorsun. Ama bu çok iyi bir şey. Neden? Çünkü dayanıklı olman gerekmiyor. Kitap artık kendi ömrünü bağımsız şekilde ilerliyor. Kendi ömrü var kitabın. Bu çok anti-fragile bir şey. Yani bizi dayanıklı yapan bir şey. Şimdi siz düşünün ki her şey otomatize ediliyor ve yarın öbür gün mesleğinizi kaybetme riski altındasınız. Hele bu koronavirüs döneminde belki de işinizi kaybettiniz, kaybetmek zorunda kaldınız veya kaybetme riskiniz var. Bu tür bir durumda hepimizin kendimize şunu sormamız gerekiyor, şöyle yapmamız gerekiyor. Ben dünyaya bir an önce nasıl eserler bırakmalıyım? Hemen buna kafa yorup, mesaimizi bütün buna harcayıp, bunu da bir maraton olarak görüp, Bir taraftan tabii ki işte geçim sağlamak için belli işler yapmak durumundayız. Sevmediğimiz işler de olabilir bunlar. Ama öte yandan boş zamanımızda, akşamlarımızı, hafta sonlarımızı ya da böyle asıl günlük hayatımızdaki boş kalan vakitleri onları işte eser bırakmaya vakfetmemiz gerekiyor. Yani nasıl ben kitap yazabilirim? Nasıl beste yapabilirim? Nasıl patent üretebilirim? Ya da nasıl hani böyle dünyada sadece benim yapabileceğim neler var? Dünyaya sadece benim söyleyebileceğim sözler neler? Kendi atasözlerini mi üreteceksin? Üret yani. Kendi kitabını mı çıkaracaksın? Çıkar yani. Kendi besteni mi yapacaksın? Kendi markanı mı üreteceksin? Kendi şirketini mi kuracaksın? Yazılarını mı yazacaksın? Hani asıl bence en kritik şey bu yeni dünya düzeninde bu olacak. Bu da bize anti-fragile yapacak.
Aslında hocam sürekli yani bir şey üretmek, bir eser bırakmak gerekiyor herhalde. O gerisi bir şekilde zaten dediğiniz gibi sizi bir süre sonra artık sizin elinizden çıkmış oluyor. Sizin dediğiniz gibi askerleriniz artık piyasada çalışmış oluyor sürekli.
Hani,
Sizin yerinize. Bu Marslı filminin ve işte kitabının yazarının da öyle bir hikayesi var herhalde hocam. Yani küçük küçük böyle kimsenin okumadığı bir tane blog sayfası açıyor yani.
evet, evet,
Kendi içinden geçenleri böyle yazıyor, yazıyor, yazıyor. Sonra diyor ki kimse okumuyor zaten gibi bir şeyler. Ama hiç devam ediyor istikrarla. Bir müddet sonra bakıyor ki 30-40 kişi, 50 kişi, 100 kişi okumaya başlıyor. Bu sefer diyor ki madem okuyan bir kitle var bunu devam ettireyim, devam ettiriyor, ettiriyor, ettiriyor.
evet.
Sonra kitap haline dönüştürdüğünde işte yine Amazon gibi farklı farklı yerlere koyduğunda da en son Mars'ta diye bir kitap çıkıyor ve işte büyük belki yönetmenler gelip onu filme çekmek teklifinde bulunuyor gibi artık en son nihayete kavuşuyor.
Aha.
Tabii 15 yıl bir süreç.
Aslında hani buradan şunu görüyoruz. Aslında pek çok böyle kreatif şey üreten kişiler finali beklemeyip süreci paylaştığı zaman okurlarıyla blog üzerinden ve üretim sürecine sen fanlarını dahil ettiğinde, hitap ettiğin kitleye sen üretim sürecine davet ettiğin zaman, iç yüzünü paylaştığın zaman, adım adım aşama aşama gelişmeleri onlarla paylaştığın zaman bu inanılmaz değerli. Neden? Çünkü real time eserlerinin nasıl şekillendiğini ilk onlar görüyor. Ve bu çok değerli bir deneyim. Hani vardır ya böyle çok tutan işte Game of Thrones'u mesela ilk keşfeden şeyler, hayranları ilk kitle biz ilkiz derler. Yani dünyayı yayan biziz yani. Hakikaten de hani onu o kadar fanatik bir kitlesi oluyor ki bu tür. Mesela J.K. Rowling'de falan da Harry Potter manyakları da vardır böyle yani. Harry Potter'ı o kadar benimsemiş, o kadar hoşuna gitmiş ki mesela 100 kişiye birden bahsediyor. 1000 kişiye birden bahsediyor filan. Gerçekten hani fanatik yani. İşte bu hani senin ürettiğin şeylerde de işte ilk ürettiğin videolar, bloglar, eserler gerçekten meraklısına gidiyor önce. Yani o meraklılarla kurduğun ilişki de senin aslında daha verimli olmanı sağlıyor. Şöyle ki illa nihai eseri bitene kadar paylaşmama gibi bir yanılgıya düşmüyorsun. Tam tersine aslında artık öyle bir dünyada yaşıyoruz ki yarım bile olsa başladığın ilk sayfadan itibaren mesela artık mesela bir kitap mı yazıyorsun? İlk sayfadan itibaren her şeyi canlı canlı paylaşabilirsin aslında. Bloğunu kurup ya da Medium'da yazılar yazıp. Öyle bir dönemdeyiz ve o perde arkası daha ilginç aslında. Yani mesela bir sanatçısın sen, o sanat üretim sürecini de aslında kaydedebilsen çok daha enteresan bir deneyim olur. Mesela ben karalama yapıyorum ya, aslında onun sistemini bir türlü kuramadım. Karalama yaparken keşke mesela otomatik bir şey olsa, kamera sistemi kurabilsem yani. Ben ama onunla hani uğraş gözümde büyüyor, uğraşamıyorum yani. Ama mesela ben karalama yapıyorum diyelim. Otomatik o karalamaların nasıl şekillendiğini, elimin hareketlerini ve sayfayı otomatik kaydedebilsem keşke mesela. Ama şey hani böyle tripodla şununla bununla çok fazla uğraşmak istemediğim için, biraz üşendiğim için yapmıyorum ama keşke yapabilsem. Neden? Çünkü o zaman o süreci görmüş olacak herkes. O doodle yapma, üretme sürecini görmek aslında çok daha enteresan. Nihai eseri görmektense mesela nasıl adım adım şekilleniyor. Bazen beklenmedik şekilde gidiyor çünkü. Bazen değil, çoğu zaman. Yani mesela bir yolculuğa, sanat eserine başlıyorsun. Sen nereye gideceğini bilmiyorsun. Başladığın anda bir bakıyorsun bir hata yapıyorsun mesela. Hatadan dolayı bambaşka bir yere gidiyor. Bazen üst üste hatalar yapıyorsun. Bazen bu hataları kurtarmak için hamleler yapıyorsun. Ama çoğu zaman mesela bir sayfaya başladığın anda o sayfadaki eserin nereye gideceğini asla bilmiyorsun. Bu bence çok değerli bir şey. Yani sen bir maceraya atılırken bu maceranın sonunu görmüyorsun. Zaten sonunu düşünen kahraman olamaz ya. Yani hakikaten de bu sanat eseri üretme sürecinde de böyle yani. Neyle karşılaşacağını, neler çıkacağını, oradaki o süreçte nelerin yaşanacağını asla bilmiyorsun. Ama o bilinmezlik daha heyecanlı kılıyor zaten senin serüvenini. Zaten serüven, macera dememizin sebebi o bilinmezler. Yani mesela çok güzel bir film izlediğinizde oradaki asıl sizi çeken şey o sürprizler, beklenmedik hamleler ya da beklenmedik senaryodaki böyle şeyler, açmazların beklenmedik şekilde çözülmesi. İnsan beyni tamamen bu sürprizlere odaklı. Sürprizleri çok seviyor.